Merhaba arkadaşlar. Değişik bir ders yapacağız bundan sonra anlaşılan. Bir PowerPoint hazırladım ama bunu da PDF olarak siteye koyacağım. Sonuçta dersimiz matematik. Açıklayıcı bazı kelimeler de görüntülü olarak buraya koymak istedim. Başlangıçta hepimize geçmiş olsun. Alışacağız herhalde bu duruma. Evde kalmaya, dışarılarda gezmemeye, kendimizi tecrit etmeye, insanlardan en az 2 metre uzak durmaya. Umarım bunların hepsini yapıyorsunuzdur. Konu hakkında, benim de bu konu hakkında sizden fazla bir bilgim yok. Ne olacağı konusunda ben de insanların, bilim insanlarının söylediklerine dikkat vermeye çalışıyorum. Hep beraber izleyip göreceğiz. Bu da benim için yeni bir deneyim oluyor. Duvara karşı bakarak hiç ders anlatmamıştım. Dedim ya işte bazı şeylere alışacağız. Şimdi hadi bakalım dersimize geçelim. Önce şurayı bir ayarlayalım. Beni orta koysak daha iyi olacak herhalde. Evet. Üçgenlerde benzerlik dersimizden hatırlandığı üzere oradan dik üçgen içerisinden dar açıların sadece tek bir üçgen içerisinde dar açıların trigonometrik oranlarını tanımlamıştık hatırlarsanız. Bu dersi biraz ben hatırlatma dersi olarak düşündüm. Bugün açıların trigonometrik değerlerine kadar geleceğiz. Birim çember ve trigonometrik fonksiyonlardan itibaren olan konu bir dahaki dersimizin konusu olacak. Evet. Şimdi açılar ve ölçüleri için bunun PDF'sini zaten sitede bulacaksınız. Orada o yüzden ben burada teker teker okuma yoluna gitmeyeceğim. Sadece ve sadece bazı tanımları hatırlatacağım. Önemli noktalara vurgu yapacağım. Mesela açı dediğimiz zaman bizim iki tane ışına ihtiyacımız var. İki tane ışının arasındaki arasında tanımlıyoruz açıyı. Şimdi değişik bir şey yaptım ben bu sefer. Bir başlangıç kenarı, bir de terminal kenar olarak tanımladım. Bunların birleştiği yeri de köşe diyoruz. Ve başlangıç kenarından itibaren şöyle bakarsak Başlangıç kenarından terminal kenara doğru saat yönünün tersi yönde ölçtüğüm açı pozitif açı. Yine başlangıç kenarı başlangıç olmak üzere terminal kenara doğru şu şekilde saat yönünde çizdiğim açı ise negatif açı oluyor. Bakın bir başka açı daha görebilirim burada. Başlangıç kenarından başladım. Yine bir tam tur atıp terminal kenara kadar geldim. Saat yönünün tersine geldiğim için bu bir pozitif açı ve dikkat ederseniz bu 360 dereceden de daha büyük bir açı. Bunları biz birim çembere doğru hazırlık yapmak için bu şekilde düşünüyoruz. Evet, derece olarak ölçebiliyoruz açıyı biliyorsunuz. Ve şu kısımda da açıların sınıflandırılmasını görüyorsunuz. Derecenin derece cinsinden açı ölçüsünün az katı dakika, onun da bir az katı saniye. Bir derece 60 dakika ve bir dakikada 60 saniye olarak tanımlanıyor. Bunlar çok önemli olmamakla birlikte üzerinde duralım. Bir başka açı ölçümüz radyan. Radyan bir tam turu 2 pi kabul eden bir açı ölçüsü. Peki radyan nedir? Bir çemberin merkezinden iki ışın çıkarırsak bir yay görüyor, görüyorsunuz şurada. Maviyle şu kısımda bir yay görüyor. Eğer bu yayın uzunluğu çemberimizin yarıçapına eşitse bu açı 1 radyandır. Yaklaşık da 53 küsur derecelere eşit bir açı. Evet, şimdi burada bir örnek var. Ben bu örneklerin çözümlerini sizden isteyeceğim. Aşağıda da görüyorsunuz cevapları mesaran@balikesir.edu.tr adresine göndereceksiniz. Tabi burada soru olarak da sorabilirsiniz. Yaptığınız kısmı kadar gönderebilirsiniz. Eksikliklerimizi hep birlikte tamamlayacağız. İlk kısımda dereceden cinsinden verilen açıları radyan cinsinden istiyoruz. İkinci kısımda radyan cinsinden verilen açıları derece cinsinden istiyoruz. Evet. Bunları da bir hatırlamış olalım. 4 tane aslında 6 hatta 8 tane trigonometrik oran tanımlanabiliyor ama elektronik açısından baktığımız zaman biz sadece sinüs ve kosinüs fonksiyon olarak söylüyorum. Sadece sinüs ve kosinüs fonksiyonlarını daha ileri düzeyde kullanıyoruz. Tanjant ve kotanjant fonksiyonları ise hemen hemen bizde hiç yer almıyor. Ama mesela tanjant oranını, tanjant fonksiyonunu AC devre analizinde sıklıkla kullanıyorsunuz, kullanacaksınız. Oralara geldiniz mi bilmiyorum ama orada çok geçecek. O yüzden bu dört tane trigonometrik oranın üzerinde duracağım. Şimdi bir trigonometrik orandan bahsetmek için bir dik üçgen ve bir dik üçgenin içerisinde dik açının dışındaki bir dar açıdan bahsetmemiz lazım. Şurası teta açısı. Bu teta açısının tam karşısında kalan kenara teta açısının karşı dik kenarı diyoruz. Teta açısını değen kenara, dik kenara, teta açısının komşu dik kenarı diyoruz. Zaten bir dik üçgende dik açının karşısındaki kenarın hipotenüs olduğunu biliyoruz. İşte bu trigonometrik oranlar buradaki uzunlukların, şimdilik uzunluk diyorum, birim çembere geldiğimiz zaman başka bir şey diyeceğiz. Buradaki uzunlukların oranları şeklinde karşımıza çıkacak. Mesela sinüs dediğimiz zaman teta açısının karşısındaki dik kenarın uzunluğunun hipotenüsün uzunluğuna oranı. Kosinüsü dediğimiz zaman teta açısının komşu dik kenarının hipotenüsün uzunluğuna oranı. Şuraya da hipotenüs uzunluğu yazmamışız. Onu ben düzeltir öyle koyarım sisteme. Hatta burada birlikte düzeltelim mi? Hipotenüs uzunluğu diyelim. Evet. Geçerli slayttan devam et. Evet. <clears throat> Yani hep kenar uzunluklarından bahsediyorum. Vurgulamak istediğim o. Tanjantı dediğim zaman bu teta açısının tanjantı dediğim zaman teta açısının karşı dik kenarının teta açısının komşu dik kenar uzunluğuna oranı. Kotanjant da bunun tam tersi. Teta açısının komşu dik kenar uzunluğunun teta açısının karşı dik kenar uzunluğuna oranı olarak söyleyeceğiz. Evet, şimdi bir örnek var. Şimdi dik üçgen trigonometrisi dediğim zaman daha önceden görmüş olduğumuz Pisagor bağıntısından ayrı düşünemeyiz bunu. Pek çok sorunun, pek çok problemin çözümünde trigonometrik olarak yaklaşımda Pisagor teoreminden hep faydalanıyoruz. Farkında olmasak bile bunu yapıyoruz. Mesela AC devre analizinde nasıl diyelim bir empedansın değerini hesaplamak için noktanın daha doğrusu empedansın bulunduğu noktanın orijinal olan uzaklığını hesaplıyoruz. Bunun için zaten Pisagor teoremini kullanıyoruz. Fark etmesek de.
Şimdi soruya bakalım. Bir dik üçgen verilmiş. Bir açısı 90 derece. Açının bir tanesine alfa dedik. Diğerine beta dedik. Ve alfa ve beta açılarının trigonometrik oranlarını yazmamız istenilmiş. Bu trigonometrik oranlardan şu anda sadece bizim tanımladıklarımızdan komşu alfanın komşu dik kenar bölü hipotenüsünü yazabiliriz. Yani kosinüsünü yazabiliriz. Beta'nın ise sadece sinüsünü yazabiliriz. Alfa ve beta'nın diğer trigonometrik oranlarını yazamayız. Çünkü BC kenarı şurada gördüğümüz üzere BC kenarının uzunluğu bilinmiyor. Bunun için işte Pisagor teoremine başvurup BC kenar uzunluğunu 4 birim olarak buluyoruz. Şuradaki işlemlerle, şu işlemle, özür dilerim. Şuradaki işlemle bu bir Pisagor teoremi uygulamasından başka bir şey değil. Artık bu kenarı 4 olarak bulduktan sonra şimdi alfa açısının sinüsü neydi? Alfanın karşısındaki dik kenar uzunluğu ki o 4 koyduk buraya. Alfanın özür dilerim, hipotenüs uzunluğu AB yani o da 5. Kosinüsünü yazarsak alfanın neydi? Alfanın komşu dik kenar uzunluğu yani AC bölü hipotenüs uzunluğu 5. Tanjant alfa dediğimiz zaman alfanın karşısındaki dik kenar yani BC bölü alfanın komşusundaki dik kenar uzunluğu yani AC uzunluğu yani 4 bölü 3. Kotanjant alfa aynı şekilde bu sefer ne olacak? Alfanın komşusundaki dik kenar uzunluğu yani 3 AC uzunluğu bölü alfanın karşısındaki dik kenar uzunluğu yani 4. Yani 3 bölü 4 olarak buluyoruz. Kotanjantların, özür dilerim, beta açısının trigonometrik oranlarını da sizin yazmanızı istiyorum. Bunları yine mesaran@balikesir.edu.tr adresine gönderebilirsiniz. Bunları bir şekilde değerlendireceğiz sonrasında. Evet, mesela 30 derece 60 derece açılarının trigonometrik oranlarını hesaplayabiliriz bir eşkenar üçgenden faydalanarak. Biliyorsunuz bir eşkenar üçgen neydi? Bütün kenar uzunlukları birbirine eşit. Bütün açıları birbirine eşit. Ki 60 derece olan üçgendi. Bu üçgenin özelliklerinden hatırlayacağımız bir başka şey. Mesela herhangi bir köşesinden karşıdaki kenara bir dikme çizdiğimiz zaman bu hem yükseklik oluyordu, hem açı ortay oluyordu, hem kenar ortay oluyordu. Yani çizdiğimiz bu dikme bize burada bir dik üçgen yaratıyor. Mesela ADC ya da ADB gibi iki tane dik üçgen yaratıyor.
Ve eşkenar üçgenin özelliklerinden şu A açısı ikiye ayrıldığı için 60 derece. Burası 30 derece oluyor. Değil mi? Ve ne oluyor? DC uzunluğu da özür dilerim, BC uzunluğu da ikiye ayrılıyor. Yani A olan kenar DC kenarı ne oluyor? A bölü 2 oluyor. Şimdi yine neye başvurmamız lazım? Pisagor teoremine başvurmamız lazım. Bütün açıların trigonometrik oranlarını bulmak, bütün açıların derken 30 ve 60 derecelik açıların trigonometrik oranlarını bulmak için. AD kenarının uzunluğunu bilmiyoruz. Bir Murat Hoca klasiği, susuz olmuyor. AD kenarının uzunluğunu bilmiyoruz. AD kenarının uzunluğunu bulmak için ne yapacağız? Yine Pisagor teoremine başvuracağız. Burada CD uzunluğunun A bölü 2 olduğunu unutmayalım. Hipotenüs uzunluğumuz A. Üçgenin yüksekliği olan AD uzunluğu ki ADC dik üçgeninin bir başka dik kenarı, onun uzunluğu için Pisagor teoremi uyguluyoruz şimdi. Şimdi o zaman Pisagor teoreminin genel ifadesi neydi? Hipotenüs uzunluğunun karesi eşittir dik kenarların uzunluklarının karelerinin toplamı. Şurada yazarsak. Bu durumda AD'nin karesi A kare bölü 3 olarak hesaplanabilir. AD de buradan iki tarafın karekökünü alarak A bölü kök 3 ya da A kök 3 bölü 3 olarak bulunur. Bu durumda sizden istediğim şimdi 30 derecelik açıların ve 30 derecelik açının ve 60 derecelik açının bizim tanımladığımız 4 tane trigonometrik oranını bana göndermeniz. Evet. Bir başka siz yapın konusu bugün. 45 derecelik açının trigonometrik oranlarını hesaplayacaksınız. Burada bir yol göstermemiz var. Bir kenarı A olan bir kare ve o karenin köşegenini kullanırsanız iki tane dik üçgen elde edeceksiniz. Bu dik üçgenlerin önce ikizkenar dik üçgen olduğunu görün. Sonra diğer açılarını dik açı dışındaki açılarını bulursanız ve karenin köşegen uzunluğunu hesaplarsanız bunu rahatlıkla yapabilirsiniz. Şimdi bir başka şey temel eşitlikler. Mesela tanjant teta'nın 1 bölü kotanjant teta olduğunu gösterelim. Bunun için tanımlardan gitmemiz yeterli. Kotanjant teta da teta neydi? Komşu dik kenar uzunluğunun karşı dik kenar uzunluğuna eşit olduğunu bilelim. Eşitliğin her iki tarafının tersini alırsak, yani eksi birinci kuvvetini alırsak 1 bölü kotanjant teta'ya ulaşırız eşitliğin sol tarafında. Eşitliğin sağ tarafında şu Ne diyelim, amiyane tabiriyle takla atar. Karşı dik kenar uzunluğunun komşu dik kenar uzunluğuna oranı olur. Bu da tanım olarak zaten tanjant teta'dır. Direkt doğrudan bu işlemi yaparak bu eşitliğin doğru olduğunu görebiliriz. Şimdi bir başka siz yapın durumu. Sinüs kare teta ile kosinüs kare teta'nın 1 olduğunu gösterelim. Bir yol göstermemiz var burada. Bir ABC dik üçgeni alalım. Bu üçgenin içerisinde görüldüğü gibi bir teta açısını biz kendimiz seçelim. Bunun sinüs teta ve kosinüs teta'yı yazıp buradaki denkleme koyduktan sonra elde ettiğimiz değeri Pisagor teoremi ile birlikte değerlendirirsek bir sonuca varabileceğinizi düşünüyorum. Yine bu çözümünüzü, bunun böyle olduğunu gösterdiğiniz çözümünüzü benim mail adresime gönderebilirsiniz. Aynı şekilde tanjant teta'nın sinüs teta ve kosinüs teta, kotanjant teta'nın da kosinüs teta ve sinüs teta olduğunu gösterelim. Yine bir dik üçgen çiziyoruz. Dar açılardan birini seçiyoruz. Bu açının sinüs ve kosinüs oranlarını üçgen üzerinden ifade ettikten sonra o eşitlikleri burada ve burada yerine koyarsak bu eşitliklerin doğruluğunu görebileceğimizi düşünüyorum. Yine çözümünüz benim mail adresime gelmeli. Ve totalde de sanıyorum 4 taneydi. Şimdi görürüz. 4 tane de ödeviniz var. Sizler bunları gönderdikten sonra ödev sorularını ve şeyleri yükleme tarihini bunu bilmiyorum. Ne zaman yayına geçecek? Sizler bunu ne zaman duyacaksınız? Onu da bilmiyorum. Ama sizden şunu rica ediyorum. Bunu ilk haber alan grubunuzun WhatsApp grubuna, sınıfınızın WhatsApp grubuna matematik dersiyle ilgili yazarsanız, arkadaşlarınızla yönlendirirseniz daha çabuk toparlanırız gibi geliyor bana. Evet, benim bu derste, yayında söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Umarım sağlıklı günlerde yüz yüze karşı karşıya gelmek ve birbirimizle kucaklaşmak dileğiyle. Şimdilik bunu bitiriyorum.